Sözü muhabirimize Yavuz Oymak'a bırakalım.
Burası Şişli Kutlu Bey Sokak. Hemen arkamda bir depo var ve o depoda patlama meydana geldi. Şimdi olay yerini gösterelim. O korkunç patlamayla birlikte depo olarak kullanılan yer tamamen kullanılamaz hale gelmiş durumda. Şu anda bir yandan polis ekiplerimiz, bir yandan da olay yeri inceleme ekipleri içeride yoğun şekilde araştırma yapıyor. Elbette olayın sebebine ilişkin tabii ilk gelen bilgilere göre ölü ya da yaralı olmaması tek sevindirici nokta. O son derece önemli. Ee, bir anlamda yüreğimize su serpildi. Ama ekiplerin yoğun şekilde çalışması an itibariyle devam ediyor. Tabii ilk anda böyle patlamada acaba doğal gaz mı diye aklımıza geldi ama ekiplerin verdiği, olay yeri inceleme ekiplerinin verdiği bilgiye göre patlamanın doğal gazdan olmadığı bilgisi kesinleşmiş durumda. Tabii e, incelemeler devam ediyor. Bir yandan çeşitli e, iddialar da var. Burada uyuşturucu madde üretildiği ve patlamanın o üretim sırasında gerçekleşmiş olabileceği yönünde bazı ön bilgiler var. Ama tabii bütün bu bilgiler şu anda iddia aşamasında, olay yeri inceleme ekiplerinin detaylı araştırmasından ve polis raporundan sonra elbette ortaya çıkacak. Mahalle e, trafiğe kapatılmış durumda. Giriş çıkışlar e, ekiplerimiz tarafından tutuldu. Herhangi bir olumsuz durum yaşanmasın diye emniyet birimlerimiz son derece titiz şekilde şu anda çalışmalarını sürdürüyorlar. Tabii burada önemli olan patlamanın neden gerçekleştiği ve patlama anında içeride kimin olup olmadığı ve hangi amaçla olup olmadığı son derece önemli. İşte ekiplerimiz içeriden delil torbalarıyla birlikte delilleri topladılar ve bir yandan da bir kez daha altını çizelim. Olay yeri inceleme ekiplerimizin çalışmaları yoğun şekilde devam ediyor. Burası görebildiğim kadarıyla üç, beş, altı katlı bir apartman dairesinin hemen altındaki ve depo olarak kullanılan bir nokta. Olay yeri inceleme ekibinin raporu son derece önemli. Kesin patlama sebebi o araştırmadan, o rapordan sonra ortaya çıkacak. Tabii patlama kuvvetli şekilde meydana gelince civar apartmandaki vatandaşlar da e, panik yaşadı. Kadir'den rica edeceğim, o vatandaşlarımızı da gösterebilirsek. Olayın üzerinden bir süre geçmesine rağmen onların da hala şaşkınlığı ve tedirginliği de devam ediyor an itibariyle. Burası Şişli Kutlu Bey Sokak dedik. Altı katlı bir apartmanın depo olarak kullanılan giriş noktası. Patlamayla birlikte depo işte bu hale geldi. Tamamen kullanılamaz hale geldi. E, ve bir kez daha altını çizelim, saatlerdir polis ekiplerinin çalışmaları yoğun şekilde devam ederken olayın sebebine ilişkin ilerleyen saatlerde tabii daha net şekilde ortaya çıkacak. Ama şu bilgiyi paylaşalım. Bir doğal gaz patlaması olmadığını biliyoruz. Bir kez daha altını çizelim. Teyit edememekle birlikte sadece şüphe Seviyesinde şu anda içeride uyuşturucu madde üretildiği ve o üretim sırasında kullanılan kimyasal maddelere bağlı olarak bir patlamanın meydana geldiği söyleniyor şu anda, ama polis raporundan sonra tüm detaylar ortaya çıkacak. Patlamanın gerçek sebebi de netleşecek. Biz de elbette aktarmayı sürdüreceğiz diyelim ve olay yerinden sözü size bırakalım.
Yavuz'a teşekkür ediyoruz.